S, A, Ç. Ses kontrol, ses kontrol, ses kontrol, deneme 1 2, ses kontrol, S, A, Ç. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Herkese tekrardan merhaba. Biraz ters ışıkta kalıyorum. Hem dinliyorum hem de ses kontrolü yapıyorum. Şimdi bugün bir mikrofon incelemesi yapacağız. Önce bir 100 metre testiyle başlayacağız. Elimde Boyalink'in ikili mikrofonu var, wireless mikrofonu. Sonra mikrofonla alakalı biraz detaylardan bahsedeceğim size. Tamam, ses güzel. Şimdi ara ara da diğer elimdeki ikinci mikrofonu da devreye sokacağım. Bunu pasife alacağım, bunu aktife alacağım. Öyle iki mikrofonla bir deneme yapacağız. Şimdi normalde bu cihaz kutu üzerinde işte Apple ürünlerle, işte iPad, iPhone vesaire onlarla birlikte uyumluluğu konusunda ibareler var ama normalde Android cihazlarda da, Android telefonlarda da veya işte başka işletim sisteminde olan tabletlerde, telefonlarda veya bilgisayarlarda da çalışan bir mikrofon. Sadece çok eski bir Android cihazı varsa, yani girişleri farklıysa cihazınızın, işte şarj veya kulaklık girişi farklıysa bir dönüştürücü aparatla birlikte kullanılabilir ki kutunun içerisinden zaten 3 tane farklı dönüştürücü, yani adaptör çıkıyor, yani giriş adaptörü çıkıyor. Bir tanesi zaten Type-C girişi bildiğimiz, bir diğeri de mikrofon girişi 3,5 milimetrelik. iPhone'larda, Apple cihazlarda direkt, yani hem tabletlerde hem telefonlarda direkt uyumlu bir giriş daha var. Yani 3 tane farklı giriş çıkıyor. Mikrofon girişi çıkıyor. Kullanım süresi 30 saat olarak geçiyor. Yani aslında biraz da böyle YouTube kanalı olanlar, vloggerlar düşünülerek bu işte batarya derdi, nereye takacağım, nereye şarj edeceğim derdi düşünülmesin diye tasarlanmış. Bu çok uzun bir süre. Yani bir gün boyunca bir vlog çekimi yaparsanız, sürekli gezerek, dolaşarak ses kaydı alırsanız yani biteceğini sanmıyorum. Şu an bir etrafı kolaçan edeyim. Herhangi bir sıkıntı olmasın. Şimdi bunu pasife alıyorum. Şimdi diğerini aktife aldım. Ses kontrol, S, A, Ç, ses kontrol. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Bunu pasife alıyorum. Diğerini aktife aldım. Bu mikrofon üzerinden artı eksi ile birlikte ses düzenlemesi de yapabiliyorsunuz. Ses seviyesini arttırabiliyorsunuz. Sesi kontrol ederken arada da sürekli konuşmak istiyorum ki herhangi bir kesinti veya bir temassızlık var mı ya da bir bağlantıda bir problem var mı onu da görmek istiyorum aslında. Bu arada mikrofon üzerinde dead cat takılı. Bu mikrofonda ayrıca bir de gürültü önleyici bir mod var. Bununla alakalı da tabii normalde masa başında da mikrofonla alakalı görüntüler çektim. Onu da ara ara görüntü olarak paylaşacağım. Bu arada arkamı da dönüyorum ki diğer mikrofonlarda yaşanan problemler bunda yaşanıyor mu onu da bir test etmek istedim. Bu arada uzaklaşıyorum, sürekli konuşuyorum ki herhangi bir kesinti var mı yok mu onu test edebilmemiz açısından.
Bu arada birkaç aydır, hatta 1,5-2 aydır video koyamıyorum. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. İstanbul'a yerleştim gibi bir şey. Bir ayağım İzmir'de, bir ayağım İstanbul'da. Gerçi şu an İzmir'deyim. Hafta sonu olduğu için bugün pazar günü çekim yapıyorum. Kent ormanındayım, Üçkuyular'dayım. İstanbul'da bir prodüksiyon, daha doğrusu büyük bir reklam ajansında işte freelance prodüktörlük yapıyorum şu anda. Biraz kendimden bahsedeyim, bayağıdır görüşmüyoruz. Beni tanıyanlar tanımayanlar bilmiyorum ama normalde benim işim video prodüksiyonu yapmak. Yani filmmaker olarak devam ediyorum işime ama ayrıca da işte bağımsız filmlerde yönetmenlik vesaire de yapıyorum. Arabada da kimse olmadığı için çok da fazla uzak durmak istemiyorum. Bura bazen tekin olmayabiliyor. Kamerayı alıp kaçabilirler. Yani şu anda 70-80 metre civarındayım. Ondan sonra devam ediyorum konuşmaya bu arada ki herhangi bir kesinti, bağlantı problemi var mı onu görebilmek adına. Bu gürültü engelleyici moddan biraz bahsedeyim. Arada da bir çekim aldım. Bir kafede, bir AVM'de, bir arkadaşımla otururken hem telefona takarak deneme imkanı buldum gürültü engelleyici modu. Normalde montaj programlarında, miksajda yapılabilen bir şey bu. Bazı yazılımlar sayesinde ama bu mikrofonun içerisinde bu kendinden bir gürültü engelleyici, yani dip sesleri, dışarıdaki sesleri izole eden, sadece konuşmacının sesini ön plana çıkaran bir mod var. Bu da tabii tek tuşla yapabildiğiniz bir mod. Bu kullanılabilir. Çok gürültülü, işte uğultulu yerlerde sadece sizin sesiniz duyulsun diye yapılabilir. Ama normal genel anlamda vlog tarzı bir çekim yaparken doğallık bozulmaması için yani bu modu kullanmayabilirsiniz. Çünkü sizin sesinizi ön plana çıkartırken arkada da ortam sesinin duyulması izleyen açısından bir doğallık yaratacaktır. Ben bunun
Artı eksi tuşuna uzun süre bastığınız zaman mikrofon üzerinde sabit yanan mavi ışık yeşile dönüyor. Bu sefer tabii ortamda bulunduğunuzda çok uğultu varsa, çok gürültü varsa dip sesleri biraz izole ediyor ve kendi sesinizi öne çıkartıyor.
Ses kontrol. Şimdi gürültü engelleyici modu bir açmak istiyorum. Bir de öyle görmenizi istiyorum. Daha doğrusu duymanızı istiyorum. Şu an gürültü engelleyici mod açık durumda. İşte dead cat takılı. Mikrofon sesini böyle azaltabilir, üzerinden arttırabilirsiniz. Burada tabii kamera üzerinden ses seviyesini sürekli kontrol etmeniz gerekiyor. Şu an mesela fena değil. Tabii bu yakanıza taktığınız mesafeye göre de değişir. Şu an dip sesleri biraz azaltmış durumda. Arkadan bir araba geçiyor mesela. Şu an sadece telefonun kendi mikrofonundan aldığımız ses var.
Birazdan Boya mikrofonu takacağız, Boya Link'i. Oradan kontrol edeceğiz.
Şimdi Dead Cat takılı, gürültü engelleyici açık. Mikrofon üzerinden de sesi maksimuma aldım. Şu an son seste. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Bu dediğim gibi çok kalabalık, çok sesli yerde bir kayıt alıyorsanız ve sizin sesiniz duyulması gerekiyorsa güzel bir özellik kendinde olması. Bu tarz işte çok profesyonel ses miksajı yapamayan, bilmeyen insanlar için ideal olmuş. Şu anda mevcut duvarlar arasında bir iletişim kopuyor mu, bir bağlantıda kopukluk var mı onu test edeceğim. Hatta şöyle yapalım, ben eş zamanlı bir şekilde telefonda da görüntü kaydı alacağım. En azından yani arka duvara saklanıyor gibi görünmeyeyim. Kayda telefondan da başladım. İlk önce bir mutfağa gidelim. Oradan devam edelim. Herhangi bir seste kopukluk oluyor mu? Şu an duymadığım için zaten çok emin değilim. Birazdan dinleyeceğim. Şu an mutfağa geldim. Bir çiçeğime bakayım. Fena değil. Aşağı bakalım. Araba duruyor mu yerinde? Evet, duruyor. Bu arada sürekli konuşmam gerekiyor ki herhangi bir kopukluk, bir kesinti olmasın vesaire ya da onu tespit edebilmek adına. Tekrar şu an koridordan devam ediyorum. Biraz karanlık. Bu arada evi de gezmiş oluyorsunuz. Şu an çalışma odasındayım. Çok göstermeyeyim. Şurada kıyafetler, şurada monitör vesaire. Yatak dağınık biraz. Sonra sesi kontrol etmemiz gerekiyor. Kopukluk oluyor mu, olmuyor mu? Burası benim yatak odam. Şu dolabı en azından kapatayım. Biraz perdeyi açalım. Hava alsın, yani güneş alsın vesaire. Sürekli konuşuyorum ki ses kopukluğu vesaire var mı o anlaşılsın. Şu anda koridordan salona doğru geldim. Bu arada alıcı, verici yani mikrofonlarla birlikte bir şarj ünitesi de çıkıyor kutu içeriğinden. Bu şarj ünitesini yine kutu içeriğinden çıkan USB Type-C kabloyla şarj edebiliyorsunuz veya bir power bank'e bağlayabilirsiniz. Mikrofonları kullanırken de aynı zamanda eş zamanlı bir Type-C'den şarj edebiliyorsunuz. Yani bu ona engel olmuyor. Aklınızda bulunsun. Bu arada bu şarj ünitesi demişken normalde mikrofonları işte alıcı ve vericiyi şarj ünitesine koyduğunuz zaman otomatik olarak şarja başlıyor. Ancak yeni aldığınız zaman cihazı bu mikrofonların arkalarında şarj ünitesiyle eşleşecek, yani üst üste gelecek kısımlarda bir mavi bant var. Onu çıkartmanız gerekiyor. Yine aklınızda olsun. Receiver bölümünde, yani makineye giren bölümünde S ve M şeklinde iki tane seçenek var. Bu stereo ve mono anlamına geliyor. Şöyle yaptığım testlerde şöyle bir şey gördüm. Şimdi ikili mikrofon kullanırken tabii biri soldan biri sağdan alıyor eğer stereo alırsanız. Yani bunu S moduna getirdiğiniz
Zaman iki mikrofon açıkken işte konuşmacılardan birini sola, birini sağa aldığınız zaman kadrajda kulaklıkla veya bir hoparlörle dinlerken kaydı sol tarafta konuşan kişinin sesi sol hoparlörden geliyor, sağ tarafta konuşan kişinin sesi sağ hoparlörden geliyor. Mikrofon ne taraftaysa işte yukarıda da olabilir, aşağıda da olabilir. Ses o taraftan geliyor. Stereonun anlamı bu aslında. Mono modunda da yani M'ye aldığınız zaman da iki kaydı yani sağ ve sol mikrofonu karıştırarak ortalama bir ses veriyor. Yani hoparlörlerden ortalama bir ses çıkıyor. Bu da tabii sizin yapmak istediğiniz şeye göre değişir. Yani yaratmak istediğiniz algıya göre değişir. Yani bir film çekiyorsunuzdur. Bu mikrofonlardan kayıt alıyorsunuzdur. Olabilir. Neden olmasın? Stereo modu kullanmanız daha iyi olabilir. Bu arada bu ikili mikrofonu tek kişiye de takabilirsiniz. Yapmış olduğum testlerde tek başıma ikili mikrofonu yakama taktığımda birini biraz sola doğru, biri biraz sağa doğru taktığımda stereo moda aldım. Daha böyle güzel, daha temiz bir ses kaydı aldım. Bu da bir dipnot olsun aslında. Ama genel anlamda M'de kullanmanız yani mono modda kullanmanız hem ikili kayıtlarda hem de tekli kayıtlarda daha iyi sonuçlar verir. Kafanızda karışmamış olur. Bu arada kutu içeriğinden yine iki tane ayrı dead cat çıkıyor. Dead cat'i takmak çok basit. Normalde bir vida girişi gibi düşünün. Ufak böyle bir yuvasını bulduktan sonra tık diye çevirdiğiniz zaman yerine oturuyor ve herhangi bir düşme de yaşamıyorsunuz. Dead cat'in sağlam olması yani mikrofon kapsülüne oturması çok önemli bir detay aslında. Aynı şekilde de çevirerek çıkartabiliyorsunuz. Bir de bu şarj ünitesinde receiver'a takılan girişler yani makine girişleri, telefon girişleri bunları mıknatıslı bir şekilde yapmışlar. Bu çok önemli. Düşmesi, kaybolması çok olası. O yüzden güzel düşünülmüş. Şarj ünitesinde bir kapak açma tuşu var. Bu aynı zamanda ünitenin batarya doluluğunu gösteriyor. Tasarım olarak böyle ince uzun yani kalem pil şeklinde olmasının avantajı şu: kare şeklinde olan ya da bu tarz wireless mikrofonlarda yani kareden hallice olan mikrofonlarda benim tişörtüm gibi işte böyle ince ya da ipek tarzı ya da böyle ince gömleklerin yakalarına takıldığı zaman o mikrofonların böyle öne sarkması, işte böyle ağırlığı taşıyamaması gibi bir durum yaşanıyor. Bu tarz mikrofonlar çok hafif olduğu için ve böyle ince kalem şeklinde olduğu için hem estetik açıdan güzel duruyor hem de konuşmacıyı çok fazla rahatsız etmiyor. Bu mikrofon aslında öncelikli olarak bence YouTuber'lar için tasarlanmış. Çünkü 30 saatlik bir kullanım süresi var. YouTuber'lar, vlogger'lar genelde sürekli çekim yaptıkları için, sürekli bir kayıt aldıkları için işte ister kamerayla ister telefonla en azından mikrofonun şarjıyla alakalı çok fazla akıllarında soru işareti kalmaz. Bunun dışında bir röportaj yapıyorsanız ya da bir röportaj kanalınız varsa işte profesyonel işlerde ikili konuşmalar alıyorsanız bu önemli bir detay. Şimdi uzak mesafe ve bağlantıyla alakalı yapmış olduğum testlerde Diğer odalara gittiğim zaman çok ufak bağlantı kesintileri olmuş, onu fark ettim ama genel anlamda sesin devam ettiğini, yani ses kaydının devam ettiğini gördüm. Bu diğer kullandığım mikrofonlara göre iyi düzeyde. Bu da büyük bir ihtimal yeni nesil çıktığı için yazılım anlamında biraz geliştirilmiş durumda. Açık alanda, yani uzun mesafe testinde, 100 metre testinde kameraya dönük de gitsem, kameraya arkamı dönsem de devam etsem 50 metreye kadar herhangi bir kesinti problem yaşanmadı. 50 metreden sonra böyle 70, 60, 70 metrelerde arkamı döndüğüm zaman ufak tefek kesintiler yaşamaya başladım. Ama 100 metreye kadar gittiğim zaman ve önüm kameraya dönük ise herhangi bir kesinti, bağlantı problemi yaşanmadı. Bu çok önemli bir şey. 50 metreye kadar da sırtım dönükken bile herhangi bir bağlantı sorunu yaşamamak yine bu tarz mikrofonlarda iyi bir özellik. Bu tarz cihazları, işte mikrofonları, kameraları vesaireleri incelerken ilk cihaz, kamera, mikrofon elime geçtiği zaman birkaç görüntü alıyorum veya ses alıyorum. İşte dinliyorum, o görüntülere bakıyorum. Cihazın, makinenin fiyatına bakıyorum. Yani çıkış fiyatına bakıyorum. Diğer çünkü markalarla karşılaştırdığım zaman, yani diğer markaların benzer ikili wireless mikrofonlarını karşılaştırdığım zaman çok bariz bir fiyat farkı var aralarında ki Boya da normalde standartta bir mikrofon markası. Yine mikrofonla alakalı detaylı bilgilere ulaşabileceğiniz bir linki açıklamalara bırakırım. Yine yorumlara bu mikrofonu siz nasıl buldunuz? İşte fiyatı nasıl, performansı nasıl? Onunla alakalı fikirlerinizi, sorularınızı, görüşlerinizi mutlaka yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Bu arada kanalda yeniyseniz ve henüz abone değilseniz abone olmanızı çok isterim. Videoyu beğenmeyi de unutmayın tabii beğendiyseniz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.